Arkadaşlar, e, M S M Q'da e, mesajları nasıl correlate edeceğiz, ona bir bakalım. Correlate'den kastım, siz bir mesajı gönderdiniz, karşı tarafa ulaştı mı? Karşı taraf onu okuyabildi mi, okuyamadı mı? Bunu öğrenmek istiyoruz. E, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Outlook'ta mail atıyorsunuz. Karşı taraf maili okuduğu zaman size bu mail okundu diye mail gelmesini istiyorsunuz mesela. O yüzden e, Outlook'un ayarlarından e, mail okunduğu zaman bana haber ver diye bir ayar seçenek var. Onu seçtiğiniz zaman karşı taraf mail okuduğu zaman size geri dönüyor. Bu kullanıcı maili okudu diye. Bunda da aynı mantık var. Bunda şöyle bir şey yapıyorsunuz. E, kullanıcı bir queue'ya mesajı gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki şöyle ayarlar belirtebiliyorsunuz. Mesaj queue'ya ulaştığı zaman bana haber ver. Mesaj işte queue'dan okunduğu zaman bana haber ver. Hem queue'ya girince hem de queue'dan okununca bana haber ver diyebiliyorsunuz. Haberi size nasıl veriyor? Siz bu sefer kendinize başka bir queue daha oluşturuyorsunuz. Burada mesela işte o e, kontrol queue'su. Mesajı attığınız zaman diyorsunuz ki sen mesaj okunduğu zaman bana haber ver. Haberi verirken de şu queue'ya mesaj at diyorsunuz. Yani bir tane admin queue'su oluyor. Bir queue'dan diğer queue'ya mesaj gidiyor. Siz de tekrardan admin queue'yu okuyorsunuz. Böylece admin queue'da eğer varsa bir şey, mesaj, oradan görebiliyorsunuz. Ha, bu mesaj ulaşmış, bu mesaj okunmuş, bu daha okunmamış diye e, korelasyon yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun için e, yeni bir proje oluşturuyorum. New Project, konsol aplikasyonu. Ne olsun projemizin adı? Queue Correlation olsun. Class programımızın içerisinde yine ben e, queue name'imi bir önceki projeden yapıştırıyorum buraya. Az önce gerçi shipping inbox'ı silmiştik bir önceki örneğimizde. Bunu oluşturmamız lazım. New private queue, shipping inbox'ı transaction olarak işaretleyip oluşturuyorum. Ee, bir de ne demiştik? Admin queue'ya ihtiyacımız var demiştik. Şundan bir kopya çıkartalım. C admin queue name olsun. Admin queue name. Buna da arkadaşlar admin queue diyorum.
Yine bunu da manuel oluşturalım. New private queue admin queue olsun. Yine bu da transactional olsun. Birinci queue bizim mesaj göndereceklerimiz. İkinci queue ise e, mesajın ulaşıp ulaşmadığını kontrol edeceğimiz queue arkadaşlar. Admin queue'muz. Sonra message queue demeden önce her zaman olduğu gibi system nokta messaging içerisinden system nokta messaging D L L'ini ekliyorum. Bakın, bu sefer arkadaşlar bizim message read property filter'ın correlation I D'sini açmam gerekiyor ki bunu kullanarak karşı tarafta korelasyon sağlayabileyim. Q nokta message read property nokta send time'ı da açalım. Gönderme zamanını. Bunu da true yapıyorum. Sonra aynısını admin queue için de yapıyorum arkadaşlar. Ee, bunda correlation I D'yi true yapıyorum. Acknowledgement özelliğini true yapıyorum. Ee, ve yine send time'ını true yapıyorum. Message send message eşittir new message, send message nokta formatter eşittir new binary message formatter, send message nokta label eşittir test, send message nokta body eşittir test.
Sonra send message nokta acknowledgement type eşittir types nokta positive arrival ve acknowledgement type nokta positive receive olsun. Arrival ne? Karşı tarafa ulaştığı zaman ve karşı taraftan çekildiği zaman arkadaşlar, alıcı tarafından alındığı zaman haber versin. Sonra send message'ın administration queue'su, ki bu administration queue ne işe yarıyor? Bakın açıklamasında da yazıyor zaten. Get or sets the queue that receives acknowledgement type acknowledgement message that message queue generates diyor. Burada haber veriyor arkadaşlar. Ee, administration queue eşittir. Ne olacak? Admin queue olacak. Tamam. Sonra queue nokta send diyoruz. Send message'ı veriyoruz. Transaction'ımız için de e, message queue transaction type nokta single diyoruz. Böyle gönderdik. Sonra şunu ekrana yazdıralım. String message I D eşittir send message nokta I D. Console write line read line. Sonra şurada artıyı unuttuk tabii. Evet. Bunu okuyalım arkadaşlar. Ee, message receive message q nokta receive.
E, message queue transaction type single receive message nokta formatter new binary message formatter e, console write line message information I D. Şunu kopyalayalım. Correlation I D, body, bir de sent at diyorum. Buralarda tabii ne yapacağım? Correlation I D, body, sent time, ticks. Sonra şimdi gidelim bizim e, bu admin queue'dan da normal queue'nun gönderdiği acknowledgement'a bakalım arkadaşlar. Onları okuyalım. Hatta onları okumadan önce şöyle yapalım. E, console nokta readline diyelim. Şuraya bir breakpoint koyayım. Console nokta readline'dan sonra şöyle bir breakpoint koyuyorum. Şimdi bakalım ne olacak. Çalıştırdım. Benim e, sent mesajım gitti. I D'si bu. Sent at dediğimiz bu. Şimdi computer'ı açalım. Shipping inbox'ın queue'suna ulaşmış gerçekten. Şimdi bu ulaştığına göre e, bir de bunu okumamız gerekiyor. Şöyle F beş diyelim bakalım.
Oops. Hmm. Şöyle buraya geldik. Şunu bir açalım bakalım. Test var burada. Şöyle F beş diyelim. Şimdi bakın, buraya da receive de oldu. Burayı açalım bakalım. Gelmiş mi bir şeyler? Buradan da gitmiş. Şimdi gelin bakalım ne olacak. Şimdi bir şey gelmedi. Ee, şöyle yapalım şimdi. Receive'den sonra bir tane boş koyuyorum, console write line. Sonra boolean A C K received eşittir false dedim. Hmm. Bir try catch bloğu koyuyorum. Try'da arkadaşlar, while admin queue nokta peek by correlation I D message I D null değil ise message eşittir message eşittir admin queue nokta receive by correlation I D message I D. Şunu true yapıyorum. Console write line şuradakilerin hepsini alalım arkadaşlar. Şuraya yapıştıralım. I D şunun I D'si olacak. Correlation I D bunun correlation I D'si olacak. Body yerine Acknowledgement type olacak. Burada da message nokta type yazılacak arkadaşlar. Ondan sonra sent at kısmında da yine send time olacak. Şurada send işleminde de hı, tamam. Ee, true yaptık. Tamamdır. Şimdi e, bunun sonuna bir tane daha console write line boş koyalım. Exception olursa eğer if e, A C K receive true değil ise o zaman console write line not received diyelim. Bize ulaşmadı. Artı x nokta message. Eğer hata varsa onu da burada göstersin. Şimdi bakalım. Hmm, bakın. Exception fırlattı arkadaşlar. Request, e, message requested was not found in the queue specified diye bir exception fırlattı bize. Buralarda bir yerde biz bir hata yaptık demek ki. Şuna bir bakalım. Admin queue var. Shipping inbox'ımız var. Queue'nun içerisinde e, mesajımız yok. Şu koda bir bakalım. Bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar şöyle e, queue send message'dan sonra şuraya ben bir breakpoint koyuyorum. Çalıştıralım şimdi. Şimdi bizim mesaj gönderildi arkadaşlar. Buraya geldi. Burada Computer Management'ı açıp baktığım zaman testi burada görüyorum. Queue'nun içerisinde Administration Queue olarak da bakın Admin Queue'yu vermiş durumda. Bu ne demek? Ee, buraya ulaştığı zaman veya kullanıcı tarafından receive edildiği zaman Admin Queue'ya haber ver demek. Buraya baktığım zaman Admin Queue'ya bakın burada da yine testten görüyorum. Bakın burada class'a ne yazmış? The message reached the queue. Queue'ya ulaştı. Ben ne demiştim? Bir reach için yap demiştim kodumda. Bir de ne için yap demiştim? Ee, bir de arrive olduğu zaman E, kullanıcı tarafından alındığı zaman yap demiştim. Şimdi bakın, F on diye devam edelim. E, bu sefer de receive etsin mesajı. Şimdi tekrar burayı açalım bakalım. Şurayı tekrar bir refreshleyelim. Bakın, bu sefer de the message, message was received diyor. Kullanıcı tarafından alındı. Çünkü ne yaptım? Okutturdum ben receive kısmında. İki tane acknowledgement gönderdi bana arkadaşlar. Bilgi gönderdi bana. Bir tanesi queue'ya ulaştı diye, diğeri ise e, queue'dan okundu diye. Şu anda ben shipping inbox'taki queue'ya baktığım zaman arkadaşlar, bakın, oradan okundu. Gitti. Admin queue'da ise ikisinin bilgisi var. Ne zaman okundu ve ne zaman e, şey yapıldı, yazıldı diye. Burada queue'ya bastığınız zaman response kısmında da shipping inbox'ı gösteriyor zaten arkadaşlar. Bundan response geldi diye gösteriyor bize. Ardından ben ne yapıyorum? Bunları gidiyorum. E, correlation I D'lerinden peek ettiriyorum. Mesajın I D'si correlation I D oluyor zaten burada. F beş diye devam edelim. Onların da infolarını yazdırdı. Reach queue, receive queue diye yazdırdı. Ondan sonra ben burayı tekrar e, admin queue'yu şöyle refreshleyeyim. Bakın, bunlar da artık buradan temizlendi. Çünkü onlar da çekildi oradan. Bu şekilde arkadaşlar, e, queue'ların içerisine attığınız e, mesajların ulaşıp ulaşmadığını şey yapabilirsiniz. E, öğrenebilirsiniz. Acknowledgement type'ı kullanarak arkadaşlar.